Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de tavşanımızın ayak ve bacak kısmını yapalım. Daha sonra da ayakkabısını yapacağız. Şimdi sihirli halkayla başlayalım. Sihirli halka içine altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapatalım. Evet, bu sırada da her sık iğneye çift batıp on iki sık iğne elde edelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, yeni sıraya geçtik. Şurada yer belirleyici yapabilirsiniz kendinize. Sıra başı belli olsun diye. Şimdi burada bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu sırada bunu altı kez tekrar ederek bir tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım. Evet, yeni sıradayız. Bu sırada da iki tek bir çift yapıyoruz. Yine altı kez tekrar edip iki tek bir çift olarak bu sırayı tamamlayalım. Evet, yeni sıraya geçtik. Burada da üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar altı kez tekrarlayalım. Evet, son arttırma sıramıza geldik. Bu sırada dört tek bir çift olarak arttıralım. Sıra sonuna kadar yine altı kez tekrar ediyoruz. dört tek bir çift arttırın. Bu sırayı tamamladıktan sonra dört sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. dörde kadar arttırma yaptık. dört sıra artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz. Daha sonra eksiltmelere geçeceğiz. Evet, dört sıra düz ördük, tamamladık. Şimdi sekiz sık iğne örelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz kez arka arkaya arttırıyoruz. İkinci art, pardon arttırıyoruz diyorum, eksiltiyoruz. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltme, dördüncü eksiltme, beşinci eksiltme, altı, yedinci eksiltme. Bu da son sekizinci eksiltme. Arka arkaya sekiz kez eksilttiniz. Şimdi sıra sonuna kadar kalan sık iğneleri örelim. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hiç artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz örelim. Evet, bir sıra düz ördük. Şimdi yeni sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptınız. Şimdi altı kez arka arkaya artırıyoruz. Eksiltiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı kez arka arkaya eksilttik. Şimdi sıra sonuna kadar kalan sık iğnelerimizi örelim. Evet, bu sırada da eksiltme yaptık. Şimdi yeni sırada hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde bir sıra örelim. Evet, bir sıra düz ördük, tamamladık. Şimdi yeni sıradayız. bir, iki, üç, dört sık iğne yaptık. dört kez arka arkaya eksiltiyoruz. bir, iki, üç, dört. Sıra sonuna kadar kalan sık iğneleri örelim. Evet. Şimdi yeni sıraya geçtik.
Şimdi artık hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde sık iğnelerimizi örüyoruz. Ayak kısmı bitti. Bacak boyuna geçtik. Burada on altı sık iğneniz kalmış olması gerekir. Yani on altı da olabilir bir bacak kalınlığında, on sekiz de olabilir. Yani iki eksik iki fazla çok önemli değil. on altı sık iğneniz kalmışsa artık hep on altı sık iğne olacak şekilde örerek şu şekilde devam ediyorsunuz. Bacak boyunu yapmış oluyorsunuz. Burada elyafı doldurmaya başlayabilirsiniz. Çünkü yukarıya çıktıkça burayı doldurmanız zorlaşır. Elyafı güzelce dolduralım. Ve toplamda şurası buradan saydığınız zaman otuz üç sıra olması gerekiyor. otuz üç sırada tamamlayıp ayak ve bacağımızı bitirmiş oluyoruz. Evet, şimdi ayakkabımızı başlıyoruz. Kırmızıyla başlayalım. Sihirli halka yapalım. Kırmızıyla başlayıp yeşille devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kapatalım. on iki sık iğne yapacağız. Her sık iğneye çift batalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Şimdi burada artırmalara geçeceğiz. Ayakkabıyı nasıl yapıyoruz? Şimdi gövdeyi yaptığımız, ayakları yaptığımız ip kalın bir ipti. Ee, kıyafetler, ayakkabı ince bir ipten olacak. Mesela bunu e, ayağı biz kaça kadar arttırdık? dörde kadar arttırdık. Bu daha ince olduğu için e, ayakkabıyı beşe kadar arttırma yapacağız. Şimdi bir tek bir çift olarak ilk arttırmayı yapalım.
altı kez tekrarlayalım. Bir tek, bir çift. Burada da yine kendinize yer belirleyici yapabilirsiniz. Sıra başı sonu belli olsun diye. Her arttırma diğer arttırmanın üstüne geliyor. Şimdi bir tek, bir çift olarak sıra sonuna geldik. Bu şekilde. Evet. Şimdi şurada ben kendime yer belirliyorum. Evet, şimdi diğer sıraya geldik. Burada da iki tek bir çift olarak artırma yapalım. E, bu artırmaları beş tek bir çift olana kadar tekrarlayalım. Evet, artırmaları bitirdik. E, beş tek bir artırma yaptık. Şimdi beş sıra düz öreceğiz. E, bu beş sıra düzün hiç artırma eksiltme yapmadan üç sırasını kırmızıyla, daha sonra yeşile geçip iki sırasını yeşille öreceğiz. Şimdi üç sıra kırmızıyla arttırma eksiltme yapmadan örüp gelelim. Evet, üç sıra düz arttırma eksiltme yapmadan kırmızıyla ördük. Şimdi iki sırada yeşille örelim. Yeşile takalım. Evet. Toplamda beş sıra düz arttırma eksiltme yapmadan tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, beş sıra düz ördük. üç sırasını kırmızıyla, iki sırasını da yeşille ördük. Şimdi ayağı şöyle oturtturalım. Bu şekilde. Böyle koyduğunuz zaman zaten burada şu ayaktaki artırma yaptığınız yere bir sıra kalmış oluyor. Bu şekilde. Şimdi sekiz sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz sık iğne yaptık. Şimdi eksiltme yapacağız. Arka arkaya on kez eksiltme yapalım. bir, ikinci eksiltme, üçüncü eksiltme, dördüncü eksiltme, Beşinci, altıncı eksiltme, yedinci, sekizinci eksiltme, dokuzuncu eksiltme ve son onuncu eksiltme yaptık. Şöyle on kez eksilttik. Şimdi sıra sonuna kadar kalan sık iğneleri örelim. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi yeni sırada hiç eksiltme yapmadan, artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bir sıra düz ördükten sonra ayakkabıyı ayağa giydirelim. Buradan sonrası ayak üzerinde öreceğiz. Çünkü bu çıkabilen bir ayakkabı değil. Ayak üzerinde örüp iki üç sıra bitireceğiz. Evet, şimdi şuraya sıra başına geldik. Şimdi altı sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Birinci eksiltme, ikinci eksiltme, üçüncü eksiltme, dördüncü eksiltme. Evet, buraları biraz sıkı yapalım. Ayağı da sarmış oluyorsunuz. Böyle. Beşinci eksiltme. Evet. Ay, pardon. Böyle tekrar beşinci eksiltmeyi yeniden yapalım. Evet, beşinci eksiltmeyi de yaptık. Şöyle sıkı bir şekilde. Evet, burada da beş kez eksiltme yaptık. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi örelim. Ne kadar kaldıysa sıra sonuna kadar bu sık iğneleri sıkı bir şekilde örüyoruz.
Ve sıra sonuna kadar düz bir şekilde örelim. Gelelim. Evet, sıra sonuna geldik. E, şimdi yeni sırada da e, bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüp gelelim. Yine aynı şekilde böyle eksiltme yapmadan düz örüp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi son sırayı yapacağız. Son sırayı da e, kırmızı ile geçelim. Şimdi renk geçişi yapın. Kırmızıya geçtik. Yine düz bir şekilde örüyoruz. Hiç burada da artırma eksiltme yapmayacağız. Ve son kırmızıyla ördüğümüzde ayakkabıyı tamamlamış oluyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Daha sonra bu ipleri içeriye çekip kaybedersiniz. Evet, şöyle kırmızıyla son geçişi yapıyoruz. Evet, biraz zor oluyor ama inanın ayakkabı bu şekilde daha güzel oluyor, daha sağlam oluyor. Bu ayaklar büyük olduğu için ayakkabıyı yapıp sonradan giydirmek olmuyor. Hem zor oluyor hem de çok güzel ayağı kavramamış oluyor. Şimdi bu şekilde yapalım. Şimdi bu sırayı bir sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ayakkabımızı da tamamladık. Burada ipimizi içeriden yürüterek şurada kaybediyoruz. Şöyle çekelim. Evet, bu şekilde. Evet, ayakkabımız da hazır. Aynısından bir tane daha yapıyorsunuz. El yapınızı güzelce dolduruyorsunuz. Umarım anlaşılabilir olmuştur. Kolay gelsin.